الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهدي الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهدي.
Oğlum misafirler gelecek. Odanı topla amına koyayım.
Tamam lan siktiğimin götünün amının annesi, ananı siktiğimin annesi. Tamam topluyorum yarrağımın götü.
Ay amına koyduğumun annesini. Ama çok büyümüş. Ne sandın yarram? Bak amına koyduğumun Ahmet'e. Sana arkadaş getirdim. Adı da Okan orospu çocuğu.
Anne seni sikerim götten. Öyle şeyler deme amına koyayım. Yeni beş yaşına girmişiz. Bana alkol almıyorsun. Amına koduğumun. Sigara alıyorsun sadece. Seni sikerim bak bir dahakine piç. Amına koduğumun çocuğu. Ve amına koduğumun çocukları. Bana oyuncak getirin ve iki yüz T L verin. Yoksa ananızı sikerim. Şu elimdeki kötü itaviyeyle idare ediyorum. Onun içinde sadece bir paket sigara koyabiliyorum. İçine alkol falan koyabileceğim bir şey getirin. Çabuk!
Çocuğum.
Versene amına kodumun çocuğu. Yetti ama kadın. Evi verece-, vereceksin neredeyse. Amına kodumun kadın. Sikeceğim hepinizi. Siz sikerim böyle. Eğer babamı sorarsanız da onu ben orospulukla suçlayıp hapse attırdım. Yarın gelecek. <laughs> Şimdi siktir olup gidin. Annem de dahil. Çünkü o beni iki... <coughs> Öksüreceğim geliyor. Çünkü o beni iki kere evden attı. Ay, sikmekten öksüreceğim gelmiş amına koyayım.